Buse bugün ne giysin? Buse, kızım neredesin sen? Hı? Neredesin? Buralarda bir yerlerdeyim arkadaşlar. Neyse. Bugün ben sürekli <laughs> aynı kemeri takıyorum ya. Kahverengi bir kemerim var benim. Küçük kahverengi. Bu kemeri yollayan sayfa tekrardan kemer yolladı. Ve yani öyle bir kemer ki nasıl ona layık olabileceğimi bilmiyorum. Şöyle bir kutu yollamışlar bana. Sade de gelmek istiyorum. Bu ne ya? Buna kombin bilmiyorum. Tökezleyebilirim. Onu söyleyeyim. Hadi başlayalım. Şöyle bir eteğimiz var. Şöyle de bir dantel var. Belki bunları üst üste giyerim. Hiç belli olmaz bana. Şöyle bir üstüm var. Bence bu güzel olur gibi. Kot bir yeleğim var. O da olabilir. Şimdi ben bunları böyle üst üste giydim. Neyse, üstü giyince göreceğiz. Evet. Bayağı bohem oldu. Ya ben alışkın olmadığım için bana garip geliyor ya da gerçekten bir gariplik var. Tamam. Bahsettiğim şey buydu. Ayakkabı olarak pirevlerimi düşündüm. Bence çorapsız daha iyi olacak. Böyle bir hırka alacağım. Akşam hani hava soğuk olur falan diye. Şunu takmak isterim. Ne diyorsunuz kızlarım? Oldu. Oldu, oldu.